Kahramanmaraş'ta altı Şubat günü meydana gelen yedi nokta yedi ve yedinci altılık depremler büyük yıkıma neden oldu. Türkiye asrın felaketinde tek yürek olurken, C Z N Burak olarak tanınan Şef Burak Özdemir de ilk günden soluğu bölgede aldı. Ekibi ile depremzedelere yemek yapıp dağıtan fenomen Şef C Z N Burak bölgede gönüllü olarak yardım çalışmalarına da katıldı. Yaptığı çeşitli yardımların yanı sıra C Z N Burak son olarak kendisine yıldız futbolcular Lionel Messi ve Ronaldinho tarafından hediye edilen imzalı formaları depremzedeler için satışa çıkardığını duyurmuştu. C Z N Burak formaların satıldığını ve gelirin AFAD'a bağışlandığını açıkladı. İşte Messi ve Ronaldinho imzalı formaların satışından elde edilen yardım tutarı. Kahramanmaraş merkezli depremler, ülke genelinde büyük üzüntüye neden oldu. Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Adana, Adıyaman, Osmaniye, Hatay, Kilis, Malatya ve Elazığ'ı sarsan felakette kırk iki binden fazla vatandaşımız hayatını kaybetti. Türkiye asrın felaketinde tek yürek olurken, C Z N Burak olarak tanınan Şef Burak Özdemir de ilk günden soluğu bölgede almıştı. Ekibi ile depremzedelere yemek yapıp dağıtan fenomen Şef C Z N Burak bölgede gönüllü olarak yardım çalışmalarına da katıldı. Yaptığı çeşitli yardımların yanı sıra C Z N Burak son olarak kendisine yıldız futbolcular Lionel Messi ve Ronaldinho tarafından hediye edilen imzalı formaları depremzedeler için satışa çıkardığını duyurmuştu. C Z N Burak formaların satıldığını ve gelirin AFAD'a bağışlandığını açıkladı. Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedi ve yedinci altılık şiddetli depremler, on bir ili etkileyen can kayıplarına sebep oldu. Enkaz altında kalan isimlerden biri de fenomen Taha Duymaz'dı. Yemek videoları çekerek şöhreti yakalayan Taha Duymaz'dan on iki gün sonra acı haber gelmişti. Taha Duymaz ve kardeşleri Umut ile Meleğin cansız bedenlerine ulaşıldığı öğrenilmişti. Acı haberi D U Y U R M U Ş T U, C Z N Burak olarak tanınan ünlü şef Burak Özdemir. Acı haberi, arkadaşlar Taha Duymaz ve kardeşleri Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Keşke görseydin kardeşim, depremin ardından bölgeye giderek yardım çalışmalarına destek veren, C Z N Burak. Taha Duymaz'ın vefatının ardından yürek yakan bir paylaşımda bulundu. Duymaz ile annesinin birlikte çekilen eski bir videosunu sosyal medya hesabından yayınlayan, C Z N Burak gönderisine şu sözleri not düştü.